Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Anla Bakalım oynayacağız. 3E ekibi çekti, 3K ekibi olaraktan neden çekmeyelim dedik. Oyunu zaten biliyorsunuz çok fazla anlatmaya gerek yok. Hadi oyuna geçelim.
60 saniyeniz var. 5 kelimeniz var. 60 saniye içerisinde en çok kelimeyi anlatabilen oyunun galibi olacak. Süren başladı.
Kadın budu. Kadın budu. Kadın budu.
Kim bu?
Kadın budu.
Kırmızı?
Kadın budu.
Kim bu?
Kadın budu.
Bu?
Kadın budu.
Bu?
Yok. Kadın budu.
Bu? Değil mi?
Kadın budu.
Kadın budu.
Zebani. Zebani. Zebani.
Semani.
Zebani. Ah, Zebani.
Zebani.
Evet. Telepati.
Telepati.
Evet. Kramp. Kramp.
Cep.
Kramp.
Tep.
Kramp.
Krep.
Kramp.
Bitti.
Zambak. Zambak.
Para.
Zambak. Z. Z.
Arpa.
Zambak.
Zambak.
Santimetre. Santimetre.
Kronometre.
Santimetre.
Santimetre.
Paraşüt. Paraşüt.
A- antrikot.
Para. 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 Para.
Para.
Şüt. Paraşüt.
Paraşüt.
Tamam. Bitti.
Tamam bitti kanki.
Başla.
Profesör.
Profesör.
Aspiratör.
Kas, Kasım.
Aspiratör.
Aspır.
Aspiratör.
Aspiratör.
Kibirli.
Cimri.
Kibirli.
Hil, <laughs> Hilmi.
Yok hilti. Kibirli. Kibirli.
İlmir.
Kibirli.
Pas.
Kibirli. Operasyon.
Operatör.
Operasyon.
Operasyon.
YouTube.
Kulüp.
YouTube.
Kutup.
YouTube.
YouTube.
Kibrit.
Kırmızı.
Kibrit.
Hilmi.
Bitti.
Hilmi.
Başla.
Kaplıca. Kaplıca.
Kaplıca.
Çöp çatan. Çöp çatan.
Zümrüt Anka.
Çöp çatan. Çöp çatan.
Köp.
Gözüme bakma ağzıma bak.
Köprü.
Çöp, çöp, çatan.
Çöp. Çatal.
Ha, çatan.
Çatal.
Çatan. Çöp çatan.
Çöp çatan.
Çatan ha. Parlak.
Parlak.
Bahane.
Bahane.
Duyuyor musun lan? Sürüngen. Sürüngen.
Sünger.
Sürüngen.
Sünger.
Sürüngen.
Sürükle.
Sürüngen.
Sürüngen.
Evet.
Hazır mısın bebeğim?
Hı?
Hazır mısın bebeğim?
Hı hı.
Başla.
Üşengeç.
Kürdan.
Üşengeç.
Karton.
Kız üşengeç.
Kordon.
Üşengeç.
Üçgeç.
<laughs> O ne bir kelime mi var?
Üçgen.
Üşengeç.
Üşengeç.
Kızamık. Kızamık.
Kız.
Kızamık.
Kızam.
Kızamık.
Kı kızamık.
Kızamık. Röpte şambır.
Köpek.
Röpte şambır.
Röptar.
Röpte şambır.
Rökar. Rö, rö...
Süreniz bitti arkadaşlar.
Röpte şambır.
Röker ne ya?
Çek kaplısın.
Süreniz başladı.
Lakap. Lakap.
Salep.
Lakap. Lakap.
Sallama.
Lakap.
Haram.
Lakap.
Adap.
Ha, la
Adap mı?
Lakap.
Akşam.
Lakap.
A mı? İlk harfi A mı?
L L L L L.
İ. L.
He, la He, Leyla lakap.
Leyla. Lale. Pas pas.
Saklambaç, saklambaç. Saklambaç.
Serenat.
Saklambaç.
Saklambaç.
Atletizm. Atletizm.
At koşusu.
Atletizm. Atletizm.
Atlet.
He, atletizm.
Atletizm.
Psikoloji.
Biyoloji.
Psikoloji. Psikoloji.
Psikoloji.
Süreniz bitti.
Bildim.
Aferin.
Yuhuu! Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bizden istedikleriniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bence en çok ben bildim.
Bence ben bildim.
Ve en güzel ben anlattım.
Hayır ben bildim.
Bence
Ben bildiğini düşünüyorum. Anlatamamış olabilirim ama ben bildim en çok.
Bence de ben bildim.
Hayır fark ettiyseniz Ayça'nın anlattığı çoğu şeyi ben bildim.
Ben de Melda'nın anlattığı çok şey bildim.
Çünkü Elif anlatamıyor. Kesinlikle anlatamıyor.
O zaman arkadaşlar yorumlarda lütfen en çok kim bildiğini siz belirtin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.